Cümleten selamünaleyküm. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Uzun zamandır paylaşım yapamıyor çünkü eksi yirmi beş dereceyi gördük Kangal. Bugün de hava biraz yumuşak. İş çok olduğu için, yalnız olduğumuz için anca yetiştirebiliyor. Hemen bugün de fırsat bulmuş. Hem temizlik yapak dedik. Temizliğimizi nelerle uğraştığımız görünsün dedik. Bazı arkadaşlar özelden yazıyor. İşte yetiştiremediğim için videoları paylaşamıyorum. Fırtına, kar, kış. Bugün en azından burayı temizlek. Altı komple buz. Eksi yirmi beş dereceyi gördük Kangal. Fuat da gelmişken hafta sonu burayı temizleyek dedik. Ondan sonra da devamına da inşallah köpeklerimizin güncel durumlarını, videolarını paylaşacak dedik. Çok şükür kazasız belasız iki bin yirmi dört sezonunu da artık koyunları içeri aldık. Bu saatten sonra içeride yemleyecek. Nasip olursa doğumlarımız falan gerçekleşip Mart Nisan ayı çıkana kadar bu saatten sonra içeride kalacaklar. Köpekler en azından dinlenmeye çekilecek. Çok şükür bu yılda bir tane kuzumuzun burnu kanamadan içeriye aldık. Rekor üstüne rekor kırıyoruz yani bu kadar kurt popülasyonun yüksek olduğu bir sezonda bilene çok şükür köpeklerimiz e, fırsat verdirmedi. Zayiatsız bir şekilde de içeri aldık. Allah kimsenin emek sahibi verdirmesin. İnşallah şuraların bir temizliğini yaptıktan sonra da devamına da bak şuraya sıyır. Ha buraya sıyır oğlum, suyu bak şuraya. Ha böyle bak, hayır öyle değil. Böylece buraya sıyır. Heh. Orada suyu çekilsin, ondan sonra da suyu çekildikten sonra atarız bunu. Yazın yaz meşakkati oluyor, kışın kış meşakkati oluyor. Alt komple buz. Koyunların ayağı kaymasın diye önce yüzünü alalım, ondan sonra da tuz atacak. Tuz atak buraya kadar. Gerisi ayakları kaymasın. Çalışan demir pas tutmaz. Yavaş yavaş Fuat'a da öğretiyor. Fuat hafta sonları geliyor, oğlum bana yardım ediyor. Orada biriktirek oğlum.
Orada dursun oğlum. Suyu süzülsün. Serhat'cığım şuraya bak sen, orada tuz olması lazım torbayla. Ha o tuzdan getir şuraya atak. Atak komple eritsin burayı. Aman bu burada dursun oğlum.
Getir sanki burayı da sen.
Ha oraya da dök kurban. Buraya da dökek. Komple. Çekil.
Ben de şöyle eldivenlerimi alayım, onları taşıyayım.
Lan nereye gittiniz dolandınız siz de? Ben bakayım gel gel. Ve güne eksi on sekiz yirmi derece soğukla yine başlangıç yaptık. Bu manzara çok hoşuma gitti. Sizinle de paylaşmak istedim. Kurumuş kangal dikenlerinin aldığı şekil mod. Gece ayazından soğuğundan adeta ormanlığa dönmüş. Şöylece bir çekeyim, çekeyim. Adeta resmen ormanlık. Araçlar daha yeni yeni gidiyor. Kangal koyunun da en çok sevdiği ot bilgi, <laughs> ot bitkilerinden bir tanesi kangal dikeni. Şuna bak ya. Doğa güzellikleriyle adeta her yeri kaplamış. Kış geldi çok şükür, bu sene de zayiyetsiz koyunumuzu içeri aldık. Aslanlarıma ve emekçi kardeşim çobanım Selahattin'e teşekkürler. Çok şükür kazasız belasız bu senede sürümüzü içeri aldık. Öyle sıcak olursa sabah karnı doyurduktan sonra bu kangal dikenlerini hem yumuşamış oluyor hem hayvan tamamen birdenbire strese girmesin diye dolandırıyor. Ama şu tabloyu çekeyim dedim. <coughs> Çok şükür ya Rabbi.
Videomun anılarında bulunması gereken bir manzaralar. Çünkü ileride buralara farklı farklı düşünceler var. Bu araziler farklı inşa yapılarıyla kalmadan önce en azından <coughs> çok şükür yarabbim. Buralarda da bir an olarak videomuzda kalsın diye şu güzellikleri çekeyim dedim. Çok fırtınalı bir kar yağışımız oldu. Gel gel. Komple dünden kalan bugüne çıkan gün yüzümüz. Ağılın boyunca tipi yaptı. Anca ağılın kapının neyin önünü anca açabildik. Bayağı perişan olduk ama her yeri doldurdu, her yeri. Dünkü fırtına bayağı her yeri doldurdu. Şu dışarıdan edebiyatını yapanlar gelse bir de iç içe bizlerle yaşasa şu. Sabahın köründen belli karatıyor, yol açıyor ki davar dışarı çıksın diye. Gel, gel, Cesur. Evlerimizin halleri bu. Komple dipikle, soğukla bayağı bir mücadele verdik. Yine bu emekler de sizler için. Bu meşakkatler, bu zahmetler sizler için. Ta kuşlarımın yerine kadar tip yapmış, içeri dolmuş. Bugün buralarını iyi, iyi bir temizleyip hayvanların yemini suyunu halledeyim. Cesur bıraktım. Hoş gel buraya ha. Gel buraya. Bak bak. Yok kuzum. Gel buraya Cesur, Cesur gel. Göç kuzum göç. Köpeklerin kafesinin tipi görüyor musunuz? Ha, hayvanların yerlerine kadar ne hale getirmiş. Yok kuzum yok. Şuna bak. Hayvanların ta yuvalarına kadar gene Allah'tan ki içeriye girip yatacakları yeri çok iyi. Cesur. Cesur. Bugün buraları yapacağım. Arkadaşlar Boyka'nın güncel hali on ikinci ayın yedisi iki bin yirmi dört. Gel. Maşallah çok güzel, çok harika bir köpek oldu. Gel bakayım gel. Gel gel gel. Gel de şöyle bir görseline bir görsünler. Abi zincire bayağı alışkın olmadıkları için Oy. Oy, koyun gözlüm benim. Uzun zamandır video çekemiyor. Malum işte kar, kış tipi, soğuk, ayaz derken bir hafta on gündür bayağı bir perişan olduk. Buraların temizliği, kar atması bayağı eksi yirmi beş derecede uzun uğraş isteyen bir işler. Daha yeni hani derler ya, köpek bizler için en son planda. Çünkü ilk önce koyunumuz, ekmeğimiz, köpeklerin yeri zaten iyi. Kendileri kafesin içinde. Otur oğlum, otur, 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 otur. Ha, otur. Daha rahat olasın. Ha, aferin benim oğluma. Rahat oldukları için onlar yiyip içip kafesinde duruyorlar. Artık çok şükür içeriye aldık. Onlar da biraz dinlenmeye, rahata la kavuştu. Biz de en azından biraz daha kafamız rahatla çıktı. Onun için ağırlık şu an koyun, kuzu. Bir yılın sonundaki emeğimizin karşılığını almak. Onun için de hayvanlarımıza mecbur daha çok ilgilenmek zorundayız. Ama bugün de en azından Boyka'yı fırsat bulmuş gene bir dedim paylaşayım. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Çok ağır başlı, çok harika bir köpek olacak. Yalnız çok boğuşkan. Tek büyük bizler için sıkıntı o. Herkes cesaretli köpek bulamıyor. Bizler de biraz çok aşırı böyle e, babası değil de babası da <laughs> boğuşkan da, da bu temelli dede adına çekmiş. Dede Boyka'ya çekmiş. Yani şimdiden bu böyleyse arazide, sürüde geri planda kalmak zorunda kalacak. Çünkü korunun komşunun köpeklerine zarar veren köpek, çok boğuşan köpek sıkıntı oluyor bizim buralarda. Ama kanının hükmünü işleyen bir köpek oldu. Çok deli, dolu. Yani şu an yaşıdında kilerden bile büyüklere kafa tutuyor. Yani yakışıklı önünden gemiyi, eti alamıyor. O derece yani. Yakışıklı kendinden bayağı. Genel durumu bu oldu. Çok kalın, çok iri, çok ağır siklet bir köpek olacak. Çok dolu bir köpek olacak. Boş değil. Gel bakayım gel. Gel bakayım, gel bakayım, gel, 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 gel bakayım. Hiç bayi sevmiyor. Hiç gözümün içine bakıyor alttan alttan. Çok ağır başlı bir köpek. Gel. Genel durumu da bu arkadaşlar. Dediğimiz gibi bağa pek alıştırmıyor biz genel olarak sürüye gidecek köpekleri. Zaten çoğu da pek alışkın da değil. Onun için kuyruğu hemen kısıyor. Kendini de küçültüyorlar. Onun için zaten çok ufak çıkıyor genellikle. Gel bakayım gel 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 yanıma gel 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 gel. Hemen hiç hemen kuyruğu kıs dur.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam. Sakin ol. Biliyorum bağı sevmiyor. <laughs> Biliyorum bağı sevmiyor. Durum olarak bu. Simit kuyruk. Çok güzel kuyruk tutumu var. Aynı baba gibi. Tamamen artık sekiz on aylık olduğu zaman zaten daha kuyruğu indirmez. Gel, gel, gel buraya gel, gel, gel bak, gel. Gel oğlum bak, tamam, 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 deli gel. Gel, gel, deli gel. Ben bildiğimden şaşmayacağım diyor. <laughs> Gel, tamam. Tamam oğlum, tamam, tamam. Tamam koç, gel. Bak, bak, bak. Fazla da ezmek istemiyor. Üzme, elleme, doğası gibi olsun yani. El ayağa gel, gelmesin. Bağya gelmesin. Çünkü arazide gezeceği için özellikle de zincirden de korksun, bağdan da korksun. Böyle tarzda yetişmesini de seviyorum. Onun için de fazla üstelemiyorum işte. Yoksa üç gün beş gün bağya bağlar, seni yine alıştırırım. Ama bağlamak istemiyorum. Çok sinirli, çok <laughs> asabi bir köpek. Kendi özgürlüğünce bıraktım. Bir tane diye bu şekilde de yetişmesini istiyor. İleriki zamanda zaten inşallah göreceğiz. Bu sene çok kısa bir gitti geldi. Havaların soğuk olması sebebiyle de geri içeriye almak zorunda kaldım. Tamam oğlum la. Görüyorsunuz, ben anlatmıyorum. <laughs> Fazla da zaten başka köpek olmasını istemiyorum. Başka olmasın, ağır abi olsun, karakterinin içinin ne gerektirdiğini döşesin, yürek olsun. Tamam mı? He, yüreğin de dolu dolu olsun. Baban gibi ol, <laughs> anan gibi ol, ataların gibi ol inşallah. Öyle de bir şey olacak herhalde. Yalnız çok kalın olacak. Bu cesurdan da kalın. Döş yapısı çok güzel. Postür fiziği çok güzel. Maşallah. Ama dolu dolu geliyor. İnşallah beğenirsiniz. Uzun zamandır paylaşmıyordum. Fırsat buldukça bundan sonra köpekler evde. Yavaş yavaş hem doğumlarımız gerçekleşti. Doğumlarımızın meyvelerini inşallah çekecek. Doğumlarımız olan dişileri çekeceğiz. Bekleyen abilerimiz, kardeşlerimiz var. İnşallah hepinize tek tek e, sağ salim çok güzel aslanlar vereceğim. Emek benden, gerisi sizden. İnşallah sizler de bu şekilde meyvelerden yararlanmış olacaksınız. Her kapıda olması gereken gerçekten yiğit köpekler, olması gereken sistemde köpekler. Gel bakayım gel. Gel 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 oğlum gel. Normalde diyorum ya simit kuyruk ama kuyruğunu aldığı zaman işte şekilden şekile giriyorlar. Tabi bu özgüveni, bu asabiliği gidecek. Tamamen artık yavaş yavaş çengele de alışacak. Bağya da biraz daha alışacak. E, tamamen özgüvene de geldikten sonra e, daha kuyruğunu indirmez. Daha. İnşallah bizi biraz dinler. Kendi başında çok <laughs> Çok varlı bir köpek. İnşallah bizi dinler, sözümüzü dinler. Hemen ha. He? Hiç gözünün altıyla bilene, yanıyla bilene bakmıyor. La sen nasıl bir değişik bir köpeksin lan? He? Aslan soyunda böyle bir şeylik var. Geçmiş aslanı bilenler, aslan neslini bilenler çok iyi bilir. Çok asabi bir köpekti. Aslan çok yiğit bir köpekti. İşte yedi gö- göbek nesli dedikleri bu olsun işte. Ne yaparsan yap. E, asla asmaz bal kokmaz derler ya. E, bir şekilde nesline çekiyor. Lan, lan, lan. Kime diyor? Kime diyor? Genel durumu bu. İyi seyirler. İnşallah müsait olduk bu sürece videolarımızı boş, kanalımızı boş koymayacağız. Videolarımızın devamları gelecek. Değil mi la? He? Şimdi anlatmıyorum ben. Seni özellikle de video çekiyorum ki ağırbaşlılığı <laughs> ne derindi bak, hiç benim gözümün içine bile ne bakmıyor. Gözümün içine baksa zaten komutumu dinleyecek. Bana bak bana. Bari gözünü dinle. La bana baksana. Anlıyor mu beni? <laughs> Ben çok bambaşka olacağım, bambaşka. Mükemmel zaten diş dizimleri var. Manyak bir diş dizimi var. İnşallah oğlum beklentilerimiz yüksek. Senden beklentilerimizi karşılayacağız. Biraz çengelin bol oluyor. Bunu birkaç aya, bu ikidir. Lokması büyük, artık çengel dağmaya başladık. Maşallah erkekte olan çengel oluyor. Gerisini düşünemiyorum. Ustunun güzelliğine baksana. Benim oğluma, of benim benim oğluma. Bu sene sürüye gitti. Biraz kısa süreli gitti. İnşallah yaza direktmen artık yakışıklıyla sen gideceksin. Tamam mı oğlum? Performansını göstereceksin. Her zaman diyoruz illa gidip yiğit bir köpeğin kurt boğmasını elbet istiyoruz. Bulunduğu alana yaklaştırmasın. Sürülerimize zayiat verdirmesin. Çok şükür bu yılda bir tane kuzumuzun burnu kanamadan içeri aldık. Zayiat verdirttirmeden kapımıza, pacamıza kötü köpek dahi olsun, kurt dahi olsun, yabani hayvan dahi olsun getirttirmiyorsa en başarılı üretim, en güzel köpek, yetiştiriciyi en çok mutlu eden konular bunlar. Onun için de soyumuza devam.
Bu yiğit köpeklere devam. Bu ahıl küplerine devam. Karakter yapıları çok üst seviye. Yani bunun özellikle şu anki halinde zaten siz görüyorsunuz. Ee, ben de merak ediyorum. Yani nesillerinde zaten bu asabilik var. Bu aksilik var. İnşallah adamcıl olmaz. Tek korkum o. Ee, bir taraflarında var. Yani aslan soyunun bir taraf damarı geliyor adama. Yani adama gelirse de bu köpeğe ne güç yeter, ne kuvvet yeter, ne de arazide hiç kimseyi e, sürünün de çobanın da yanına yaklaştırmaz. Bunlar da e, bir nevi e, barut, barutlanmış e, atom topu. Değil mi İlya? La oğlum az kuyruk salla la. Bir şeyler et ya. La sen nasıl bir köpeksin böyle? Değil mi? Aferin oğluma benim, aferin. Hadi gidelim, hadi, hadi gel, gel. Gel, gel. Gel bakayım gel. Gel lan gel gel. Gel buraya gel gel. Gel. Gel tamam. Gel. Gel gel. Gel. Gel tamam bir şey yapmayacağım. Gel oğlum gel. Gel. Heh, hadi oğlum. Hadi. Hadi. Hadi bakayım. Gel. Gel. Bu taraftan çeksen daha iyi olur. Canın istedi. Canın istedi mi? Nasıl geliyorsun değil mi? Tamam oğlum. Aferin oğluma. İyi seyirler. Kanalımıza abone olan, bizlere destek veren herkese sonsuz teşekkürler. Allah'a emanet.